Video varmış. Sizlerle birlikte deneyeceğiz. Çamaşır makinesinde hazine varmış. Yalan mı gerçek mi? Bakın şu kısmında. Hemen açalım. Siz biliyor musunuz? Yorumda yaz.
E, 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 e. Şuradaki bir aç. Aç bir.
Neredeki? Bu mu? Evet. Açılmıyor. Şunu çekmedik.
Gerizekalı onu çekme.
Hemen deniyoruz. Abimiz nasıl?
YouTube'a göndermiyor. Göndermiyor zaten. Tamam.
Arkadaşlar açıl sekiz saat sonra. Abi neden açılmıyor ya bu?
Anasını sikeyim.
Yok arkadaşlar. Deney onda sıfır.
Dur kartla yapacağım bir kez de.
Ne yapıyorsun? Oğlum şey...
Dur benzemez ki miyim dur.
Benzema'yı ne yapacaksın?
Hem bu zaten ezik birisi.
Oğlum Benzema'yı ne yapacaksın?
Kartı koyalım şuraya. Hı.
Oğlum bana ver lan. Arkadaşlar yok. Deney onda sıfır. Ne yapacağız ki? Ya bir adam var. Ona
Coşkun mu ne?
el böyle açıp hemen hızlıca çekiyor böyle para para e, e, dört tane, evet kapatak.
Ah.
Dört tane böyle para çıkıyor. Dört, dört tane e, dört tane evet dört tane dört tane e, e, bir lira çıktı.
Deney onda sıfır bunu atıyorum.
Bir tane de beş lira çıktı. Yani bunda onda sıfır diyecektim de.
Lan yapma.
Evet, onda sıfır.
Yes.
Siz de bari denemeyin. Onda sıfır. Hadi ben kapatalım.